Flexible üreteroskopinin en büyük avantajı yüksek başarısıdır. yüzde doksan doksan altı civarında bir başarısı vardır. İkinci en önemli avantajı hiçbir vücudun, vücudun hiçbir noktasına delik açmadan, bir yerde kesi uygulamadan tamamen doğal olan idrar yollarından girerek yapılan bir işlemdir. Bu yöntemde kanama olmaması bizim açımızdan en önemli e, faydalardan bir tanesidir. Yapılan çalışmalarda bu yöntemden sonra böbrek dokusunda fonksiyon ve doku kaybının olmadığı gösterilmiştir. Bir avantajı da aynı gün hastanın ameliyat edilip taburcu edilebilmesidir. Ee, bazı hastalarda hem böbrekte hem de idrar kanalında taş olabilir. Eğer böbrek ve idrar kanalında aynı anda taş varsa her ikisine de aynı anda müdahale edilebilir. Hem idrar kanalındaki taş temizlenir, daha sonra böbrekteki taş temizlenir. Pek uygulamıyoruz ama her iki böbrekte taş varsa bazen her iki böbreğe de biz müdahale edip ikisindeki taşları da aynı anda aynı seansta yapabiliriz. Bir diğer avantajı ise şişman hastalardadır. Çok kilolu hastalarda açık cerrahi, perkütan gibi diğer yöntemler hem uygulaması çok zordur hem de çok risk taşırlar. Dolayısıyla e, flexible üreteroskopide kiloyla bizim e, bu yağ katmanında herhangi bir bağlantımız olmadığı için kilolu hastalarda da çok rahat uygulanabilen bir yöntemdir.